Gundo beri le bisaza bay le bisaza le nar wey nar. Gundo beri le bisaza bay le bisaza le sed hewar. Se denge qelenge qaza qelenge qaza le nar hey nar. Seb denge qelenge qaza le lenge qaza le sed hewar. Gundo beri bihare bay bihare ble nar hey nar. Gundo beri bihare bay bihare le sed hewar. Letxin defa hewari bile hewari le nar wey nar. Letxin defa hewari bay hewari bile sed hewar.
Her bir şey.
Spas.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Başka Sanat programından herkese merhaba. Başka Sanat'ın bu haftaki konuğu Azad Karahan ve kendisine bağlamasıyla eşlik eden müzisyen Hasan Bitik. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Coşkulu bir açılış yaptık.
Hem davetiniz için hem tüm buradaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz tekrardan bu coşkulu açılış için. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Burada olmaktan mutluyuz.
Güzel bir açılış oldu bizim için. Gerçekten renkli bir açılış oldu tekrardan. Bundan bahsedeyim ve sizi biraz daha böyle yakından tanımak isteriz. Azad Karahan nasıl müzikle tanıştı, nasıl başladı kendi serüveni ve uzun yıllardır müzik yapıyor, uzun yıllardır sahne alıyorsunuz. Nasıl geçiyor hayatınızda müziğin yeri?
Yani şöyle 16 yaşında başladım müziğe. Zaten öncesinde büyük bir isteğim vardı. Tabii bu müzik serüvenim ilk önce şeyden başladı. <laughs> Mahallede otururken genelde böyle şey yapardım. Bidonlara biraz ritim tutarak kendi kendime şarkı söylerdim biraz daha o doğrultuda.
Hı hı.
Tabii ilk sahne şeyim bir düğün salonunda bir akrabanın düğününde sanatçının gelmemesinden kaynaklı bir durum olmuştu ve bütün cesaretimi toplayıp ben demiştim abi işte dans müziğini ben okuyabilir miyim diye.
Hı.
Bu şekilde başladı. Bir 10 yıla yakın öyle amatör şekilde yaptım. Bir 10 yıldır da profesyonel şekilde müzik serüvenini sürdürüyoruz, devam ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Çok uzun bir zaman diliminden bahsettiniz aslında.
Evet, 16 yaşında başladım. 20 yıldır müziğin içerisindeyim.
Evet, çok uzun bir zaman dilimi gerçekten şöyle bir bakınca ve 20 yıldır müzikle ilgileniyor olmak nasıl bir duygu peki? Yani çünkü şöyle baktığımızda gerçekten genç yaşlarda başlayıp bir hevesle başlanıp genelde böyle bir yerde kalıyor o hikayeler. Sizde bu da devam ettiren, sizi bu noktada besleyen, özellikle mesela Kürtçe eserler söylüyorsunuz.
Evet,
Kendi ana dilinizde eserlerle sahne alıyorsunuz.
evet.
Bu da bir yanıyla kendi işte müziğinizi, kendi sanatınızı icra etme noktasında çok kıymetli bir yerde duruyor. Ama tabii sizden dinlemek isteriz buradaki bu ısrar ve inat 20 yılın özeti diyelim.
Kesinlikle. Ya tabii ki bu sevmekle biraz hobiyle alakalı bir durum.
Hı hı.
Keza bizim dilimizde kültürün yeri başkadır. Ve kültürü bence en güzel yansıtan şey de müziktir. Biz müzikle aslında verebildiğimiz mesajları biraz daha topluma verebiliyoruz. Ha şöyle bir şey, 20 yıldır evet müzik içerisindeyim ama öncesindeki o 5-6 yıl içerisinde aslında mahallede bir bidona ritim tutarak söylediğim o dönemleri arıyorum. O doğallığı arıyorum işin doğrusu.
Hı hı.
O doğallıktan biraz kopmuş bir dönemden geçiyoruz. Ama günümüz müziğini biraz daha topluma ulaşma noktasında, toplumla birleşme noktasında ve onlara bir şeyler aktarabilme noktasında önemli buluyorum. Yani kıymetli buluyorum ve severek yapıyorum.
Herhalde en önemli noktalardan bir tanesi hem sevmek, bir yanıyla da bir amaç tabii ki. Yani bu amaca baktığımızda işte Kürtçe müziğin gerçekten yıllardır bir inadı var.
Kesinlikle.
İşte kendi işte baktığınızda yasaklı bir dille başlamış, işte yasaklanmış, sürekli yok edilmeye çalışılmış ama buna karşın müziğiyle hep var olmaya çalışmış.
Kesinlikle.
Bu var olma mücadelesine baktığımızda tam olarak aslında nasıl görüyorsunuz bu bağı? Mesela Kürt müziği ve mücadele ve varoluş.
Yani zaten daha öncesinde de yıllardır dilin yasaklanması hala devam ediliyor, hala yok sayılıyor, hala inkar ediliyor.
Hı hı.
Bu bir gerçektir yani inkar edilemez.
Hı hı.
Keza biz bu doğrultuda biraz daha müzikle aslında toplumumuza, halkımıza ulaşmaya çalışıyor. Biraz daha toplumsal mesajlar vermeye çalışıyoruz. Bu noktada belki ne kadarını becerebiliyoruz, eksik fazla, illaki eksiklerimiz vardır.
Hı hı.
Ama bu noktada mesela bugün günümüzdeki müziği ben göz önünde geçirdiğimde mesela genel bizim yeni jenerasyon biraz daha Müziğe ticari amaçla yaklaşıyor. Mesela ben bu yaklaşımı hiçbir zaman doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Bence bir sanatçı kesinlikle devrimci bir yapıya sahip olmalıdır. Yani devrimci bir yapıya sahip değilse yaptığı müziğin bence bir etkisi yoktur.
Hı hı.
Keza sadece bir ticari kazanım üzerine yapılan müziğin de bence yani o mantıkta çıkan bir sonuçta ben yapılan bir müziğin toplumu yansıttığını inanmıyorum.
Hı hı. Aslında tam da tüketim kültürü böyle bir kültür zaten.
Kesinlikle.
Tükeniyor. Bir yandan bir şekilde beslenmesi gerekiyor ki sanatın dediğiniz gibi. Yani o beslendiği yerin de çok güçlü olması gerekiyor ki tükenmesin.
Kesinlikle.
Yani tam olarak aslında belki de buna denk düşüyor.
Kesinlikle. Öyle öyle bugünkü mesela jenerasyon genel olarak biraz ticari mantıkla yaklaşıyor.
Hı hı.
Yani bugün bizler aslında oraya gittiğimiz programda eski düğünlerde mesela konser havasında geçer ve muazzam kitlesel mesela katılımlar olurdu.
Hı hı.
Bugün de her ne kadar o zamanki şartlar kadar zor olmasa da aslında bugün biz toplumla bir düğün bahanesiyle bile bir araya gelebiliyoruz.
Hı hı.
Aslında biz orada vermek istediğimiz birçok şey verebiliriz ve toplumumuzu eksiğiyle fazlasıyla eleştirebiliriz, dile getirebiliriz. Mesela ben kendimden örnek vereyim.
Hı hı.
Gittiğim bir programda mesela genel gözlemlediğimde gördüğüm bir eksik varsa ben bunları dile getiriyorum.
Hı hı.
Örneğin genel olarak bir giyim kuşam noktasında genel olarak mesela bir tatlı tatlı eleştiririm. Ya derim ki mesela dünya üzerinde hangi ülkeye giderseniz gidin, Japonlara gittiğinizde kıyafetiyle, göz rengiyle veya göz şekliyle, İngiliz yine şeyle, ne bileyim Afrikalı ten rengiyle herkes kendi memleketini, toprağını yansıtır.
Hı hı.
Ama biz Kürtler mesela diyorum ki biz neden kendimizi yansıtmıyoruz? En azından dilimize sahip çıkarak bile ya da yöresel kıyafetlerimize sahip çıkarak kültürümüzü yansıtacak en ufak bir şeyle bile Kürt olduğumuzu yansıtabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunu biraz daha bu noktada bir örnek tabii veriyorum. Bunun gibi birçok örnekle mesela toplumumuza tatlı eleştiriler yaparak aslında bugünkü birçok eksikliği giderebiliriz. Bu konuda sanatçıların görevi çok kıymetlidir, çok büyüktür. Bu mantıkta yaklaşılsa keşke.
Hı, anlıyorum. Peki şeyi de aslında bir yandan böyle merak ediyorum. Çünkü gerçekten Kürt müziğine baktığımızda böyle geleneği çok eskiye dayanan, gerçekten Mezopotamya'nın işte tarihçesinde yer alan, işte Mezopotamya'da kültüründen, uygarlığından bu yana keza geldiğimizde bugünkü yüzyılda anlatı geleneğinden, işte dengbejlik geleneğinden gerçekten işte stranlarına, işte toplumsal meseleleri hep bir yanıyla şarkılar aracılığıyla anlattığını görüyoruz. Özellikle Kürt halkının işte derdini müziğiyle anlatmış, aşkını, sevgisini, korkusunu, yaşadığı bir göç olayını ya da işte savaşını, her şeyini gerçekten müzik aracılığıyla böyle aktardığına tanık oluyoruz.
Kesinlikle.
İşte dengbejlik geleneğinden yine bugünkü formuna kadar. Keza işte bugünkü tarzı ne olursa olsun, işte hip hop olsa bile, ne bileyim işte pop olsa bile neredeyse, hatta işte raplerinde bile bunlar var. Yani kaçamıyor bundan diyebilir miyiz? Neden tam olarak?
Kesinlikle. Ya Kürt tarihinin zaten Acılarla, zulümlerle, ölümlerle geçmiş bir tarih vardır geçmişten bugüne yani.
Hı hı.
Bu noktada tabii ki de her ne kadar şey olsa da eserlerimizi aslında bunları yansıtmalı.
Hı hı.
Birçok noktada da mesela tarihini bilmeyen bir toplum değiliz yani ama bunları dile getirip her zaman hafızayı bence diri tutmamız gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Günümüz şeyinde çok aslında genel olarak biraz yine şey üzerinden örnek vereceğim ama ticari kazanım üzerinden genel herkes yaklaşıyor ve ben bunu çok sahte ve bireysel yani şahsi olarak görüyorum ve çok mide bulandırıcı bir yaklaşım olarak görüyorum.
Hı hı.
Bütün sanatçıların bu anlamda hafızayı diri tutup topluma bunları yansıtabilmeli, anlatabilmelidir. Yani Zilan'dan tutun birçok şeye kadar acılarla, zulümlerle, ölümlerle geçen bir tarihimiz vardır. Bugünkü günümüzde de özgür değiliz yani.
Hı hı.
Bunun bilincinde olmalıyız.
Evet, ben de aslında onu da bir yanıyla size sormak isterdim. Yani ne kadar özgür hissediyorsunuz? Özellikle kendi ana dilinizde şarkılar söylerken sahnede, herhangi bir yerde özgürlükle alakalı eksiklik hissediyor musunuz?
Ya ister istemez aslında kendi şahsım adına ben özgür hissediyorum. Fakat toplumumuz noktasında bazı şeylerde böyle kendi adına sıkıntıya girilmemesi için bazen bizden böyle talepler olabiliyor. Bu düğünlerde işte farklı toplumların düğüne katılmasından, programlara, konserlere katılmasından kaynaklı aslında orada bir talep oluşuyor işte ya çok fazla siyasi bir eser olmasa mı gibisinden mesela bu talepler aslında bizi biraz kısıtlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yoksa biz sanatçılar özgürüz, özgür de olmalıyız yani eğer biz özgür bir şekilde müziğimizi, kültürümüzü, dilimizi ifade edemezsek zaten toplumdan da hem topluma eleştiri yapamayız hem de toplumdan bir beklenti içerisinde olamayız.
Hı hı. Evet, ya burada programın bir kısmında ilerledik ama bir yandan Hasan Hocam'la da hasbihal edelim, bir merhaba diyelim. Kusura bakmayın biraz geç oldu ama hoş geldiniz siz de programımıza.
Estağfurullah. Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Teşekkürler. İyi falan yapalım.
<laughs> Sizi biraz böyle Azad Hocam'la konuşurken şey yaptık, bağlamayla ilgileniyorsunuz siz de. Kendinizden çok kısa bahsetmek isterseniz çok mutlu oluruz biz de.
Ben yaklaşık 25-30 yıl oldu bağlamayla tanışma. İyi ki de tanışmışım. Çünkü vazgeçilmezim bir enstrümanımdır bağlama.
Hı hı.
Benim için çok çok değerlidir. Yıllardır hep çalıyorum.
Hı hı.
Çocuklarım da çalıyor.
Çok güzel, onlara da aktardınız.
Çocuklarım da şu an müzisyen tabii. Elimden geldiği kadarca benden sonra bırakacağım nesil çok önemlidir.
Hı hı.
Hani ne bırakacağım önemli.
Hı hı.
Çok fazla bir şeyler yapmasak bile en azından güzel bir nesil bırakabiliriz.
Çok fazla değil derken bile çok önemli bir şey aslında.
Kendi kültürümüze tabii.
Zaten çok fazla bir şey bir yanıyla.
Tabii tabii çok önemli. Yani bütün enstrümanlar bizim için çok çok önemlidir.
Hı hı.
Tabii benim dalım <laughs> bağlama olduğu için bağlamayla ilgileniyorum.
Hı hı.
Bunun yanında tabii kendi kültürümüzle alakalı konuşursak o çok çok önemli benim için. Ne bıraktığım önemlidir. Her zaman bunun bilincindeyiz.
Çok teşekkürler.
Evet.
Aslında böyle ikinizden de biraz sohbet etmiş, bahsetmişken belki bir şarkı daha sizden dinlersek programınızda da tam böyle renk katmış olursunuz yeniden.
Olabilir. Biraz daha memleketten, topraktan, Mezopotamya'dan uzaklaşan toplumumuzdan, toplum üzerine yaptığımız yeni bir eser vardı.
Hı hı.
Yayınlamadık. O eseri de ilk kez burada okumuş olalım.
Hı hı.
Penaberim li van deran, ji hesreta te ey welat. Xerîbim ji dîtina te, dil bijane ey welat. Penaberim li van deran, ji hesreta te ey welat. Xerîbim ji dîtina te, dil bijane ey welat. Her çar perçin te yekin, lê çima ji hev dûr ketin. Gulîstana rengîn tu yî, bilbil ji baxan dûr ketin. Her çar perçin te yekin, lê çima ji hev dûr ketin. Gulîstana rengîn tu yî, bilbil ji baxan dûr ketin. Hewar dikim li vê dinê, sebra min bê te nayê. Ferman li serê me barî, em rêwiyên penaberî. Hewar dikim li vê dinê, sebra min bê te nayê. Ferman li serê me barî, em rêwiyên penaberî.
Her çar perçin te yekin, lê çima ji hev dûr ketin. Gulîstana rengîn tu yî, bilbil ji baxan dûr ketin. Her çar perçin te yekin, lê çima ji hev dûr ketin. Gulîstana rengîn tu yî, bilbil ji baxan dûr ketin. Evet, Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Sizin de elinize sağlık hocam.
Yayınlamadığımız bir eseri de burada paylaşmış olalım.
İlk olarak Başka Sanat'ta dinlemiş olduk biz de.
Evet.
Biraz şarkıdan bahsetmek ister misiniz? Yani Penaber kendi yazdığınız söz müziği size ait galiba.
Söz müziği bana ait. Benim gittim aslında birçok programlarda biraz da kafamda şekillenen bir durumdu. Ben birçok kez Anatolia'ya taraflarına düğünlere gidiyordum mesela. Konya ve Ankara'da Kürtlerin düğünlerine gittiğimde onların biraz daha tarihlerini soruyordum. Hani siz nasıl buralara geldiniz? İşte birçoğu Adıyamanlı, Maraşlı, Diyarbakırlı ama hepsi sürgün edilmişler, asimile edilmek için birçok yerlere sürgün edilmişler ve ben onların biraz tarihlerini dinliyordum.
Evet.
Birçok kez Avrupa'ya gittiğim insanlardan oraya gidiş hikayelerini sorup merak ediyordum ve bu şekilde aslında onların da biraz anlatırken o gözünden okuduğum o ifadeyi, o üzüntüyü biraz da görmekten kaynaklı aslında bazı şeyler kafamda şekilleniyordu ve ben biraz da onlar üzerine genel olarak bizim Mezopotamya'dan, Kürdistan'dan uzaklaşan toplumumuz üzerine ben böyle bir eser yapma kararı verdim. Tabii eserin düzenlemesinde yine sanatçı dostum Şahin Farki'nin de emeği var, sağ olsun düzenleme noktasında da bana yardımcı oldu. Eseri bitirdik. Önümüzdeki günlerde de inşallah yayınlayacağız. Halkımıza sunacağız eseri.
Biz de o zaman bir daha dijital platformlarda dinleyeceğiz galiba.
İnşallah ve sahiplenileceğine de inanıyorum yani. Birçok insanımızın hikayesini anlatıyor aslında.
Yani o göç hikayesi herhalde zaten Kürtlerin kaçınılmaz hikayelerinden Bir tanesi.
Kaderimiz.
Evet. İstanbul'da yaşayan <laughs> Kürtler de keza.
Bizim gibi yani. Hiçbirimiz şu anda kendi ülke, memleketimize, kendi topraklarımızda değiliz. Birçok sebeplerden, birçok şeylerden aslında mecbur da bırakılıp buralara gelmişiz, göç etmişiz yani. Kendi hikayemizde aslında şimdi Anatolia Kürtlerin ve birçok Avrupa'dakilere örnek verirken biraz kendimizi soyutlamış olduk ama biz de
Benim de aklıma o geldi siz söyleyince. Elinize sağlık bir yandan da.
Teşekkür ederim.
Kendi üretimlerinizin olması gerçekten bu anlamıyla çok çok önemli. Özellikle baktığımızda sık sık böyle single denen ya da tek şarkılar yayınlıyorsunuz. Özellikle dijital platformlarda sıkça karşılaşıyoruz. Bol bol klipler yapılıyor. Nasıl bir süreç? Bayağı bir şarkı var hesabınızda baktığımızda şöyle bir sosyal medyada.
Evet, single olarak var aslında. Albüm olarak daha öncesinde bir grup adında, arkadaşla birlikte Şananav adında beraber bir albüm yapmıştık ama ondan sonrasında albüm değil de hep tekli çalışmalar oldu. Tabii her eser her sanatçının bir evladıdır. Yani onun o hazırlanma ve bitme sürecinde muazzam bir heyecanı var yani. Bitene kadar, paylaşana kadar tabii büyük bir heyecanla da paylaşıyoruz.
Bunlar kıymetli güzel şeyler ya. Bence her sanatçının üretmesi, yazması gerekiyor. İyi ya da kötü bir şekilde yazmaya çalışması gerekiyor ve bir şeyler sunabilmesi gerekiyor.
En azından yeni üretimlere biraz daha sanki ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
İhtiyaç var. Günümüzde biraz da tüketen toplum gerçekliği olduğu için genel olarak hep eski yazılan eserleri yeni müzik tarzlarıyla bir araya getirip harmanlayıp sunuyorlar.
Hı hı.
Hani evet bu da güzel bir şeydir ama bence yeni eserlerin sunulması gerekiyor.
Hı hı.
Ben buna inanıyorum.
Peki şeyden biraz da böyle bahsetmek isterim. Özellikle bak işte İstanbul'da yaşıyoruz ve çok fazla işte Kürt var İstanbul'da.
Evet.
Nüfus olarak çok yoğun bir sayıda bahsedebiliriz. Ama işte festivaller yapılıyor, işte bir sürü konser salonları var, işte konserler yapılıyor, işte bir işte atıyorum yaşanılan belediyelerde ya da farklı kamusal alanlarda böyle işte bir konser yapılıyor, 20 sanatçı var, 25 sanatçı var ama bir tane Kürt sanatçıyı göremiyoruz veya işte Kürtçe şarkıların olduğu bir konser, o konserin içerisinde örneğin işte buluşmalar yapılıyor. İstanbul buluşması gibi atıyorum yani. İstanbul'da ama çok halklar var ve evet.
Yani birçok yerde aslında bu yapılıyor. Her ne kadar kardeşlik söylemleri olsa da biz o samimiyete kesinlikle inanmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o samimiyeti zaten göremiyoruz. Yani biz o samimiyeti bu zamana kadar hiçbir şekilde görmedik. Birçok arkadaşımıza konser düzenlemek istediğimizde kendi oy verdiğimiz belediyeler yani destek sunup da başka muhalif partileri kazandırmamıza rağmen bize salonların farklı sebeplerle, tadilat gibi bahanelerle birçok noktada vermediklerine şahit olduk yani.
Hı hı. Hı hı. Veya işte yapılanları oluyor, konserler yapılıyor ya da buluşmalar yapılıyor.
Hı hı.
İşte halkların bir araya geldiği işte akşamlar düzenleniyor ama hiçbir şekilde yer verilmiyor. İşte sanatçılar olarak bunları böyle bazı sanatçı arkadaşlardan duyabiliyoruz. İşte kendimizi eksik hissediyoruz ya da işte dinleyicilerden kendi ana dilinde bir şey karşılaşmadığı için. Keza bu sadece Kürtler için değil. Farklı halklar da yaşıyor İstanbul'da ve hiçbir şekilde o çok dilliliği, o çok renkliliği göremiyoruz yani bir yanıyla da.
Kesinlikle. Yani zaten o biraz daha karşımızdaki insanların biraz daha bize karşı olan düşünce ve tutumunu ortaya çıkarmış oluyor.
Hı hı.
Yani onların düşüncesi olan insanlarla aslında bazen tartıştığımızda ben bunu bazen dile getiriyorum. Diyorum ki hani sizin topraklarınızın birlik ve bütünlüğünü kazanılmasında can veren Kürtleri siz bugün inkar edip hiçe sayıyorsanız kimse bizi kandırmasın yani kardeşlik şeylerle. Biz bugün hala halkların kardeşliği diyebiliyorsak bu noktada sizin kendinizi gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani çünkü biz her zaman barışçıl, her zaman iyimser, her zaman yani Kürtlerin genel tarihinde bu var. Çünkü kendisinden destek isteyen, yardım isteyen, aman dileyen herkese yardımına koşmuştur. Keza Kürtlerin tarihi zaten kahraman, cesurlukla, yani cesur insanlarla geçmiştir, cesurlukla geçmiştir. Genel olarak zaten Türkiye'nin tarihinin bu birlik ve bütünlüğün sağlanmasına da genel olarak hep Kürtlerin gücü kullanılmıştır. Ama bugün maalesef bu topraklarda Kürtler inkar ediliyor. Kürtlerin dili kabul edilmiyor, müziği kabul edilmiyor. Ha, farklı bir formatta Yani söylemesi ne kadar doğru bilmiyorum ama TRT gibi bir bünyede saçma sapan bizim dilimizi ve kültürümüzü yansıtmayan bir çizgide bize işte sizin kanalınız var diye sunulması da çok mide bulandırıcı bir şeydir.
Hı hı.
Bizler özgür bir şekilde kendi kurduğumuz bir kanalda müzik yapamıyorsak, siz bunları kapattırıyorsanız bize farklı bir şekilde alın biz size bu yolu sunuyoruz gibisinden böyle bir seçenek sunuyorsa bu samimi değildir.
Hı hı.
Yani bu mide bulandırıcıdır.
Bir yanıyla da deforme edilmiş bir dil var yani.
Deforme ediliyor, kesinlikle deforme ediliyor.
Hı hı.
Zaten kendi dilinde kendini yani kendini anlatamayan bireylerin oluşturduğu bir kanaldan bahsediyoruz.
Platform gibi, evet.
Bu çok mide bulandırıcı yani kendi dilimizi daha konuşamayan insanları bir araya getirip tabiri caizse biraz da maddi şey göz önünde bulundurmaksızın arkadaşlar bunu düşünemiyorlar.
Hı hı.
Yani birkaç program üst üste çekiyorlar.
Hı hı.
Evet belki o arkadaşların sanatına alakalı ben bir şey demiyorum. Bu anlamda eleştiri yapmam çok doğru olmaz ama biz bir ara onlardan yani onların kanalına çıkan biriyle böyle bir polemik yaşamıştık ve ben söyledim, dedim ki hani sizi 5-6 program karşılığında güzel bir ücret vererek aslında sizi tanıtıyorlar ama kısa vadede belki kazanıyor olabilirsiniz maddi noktada ama uzun vadede aslında sizi pasifize ediyorlar ve değersizleştiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Aslında toplumda hiçbir değeriniz kalmıyor. Ve bu eleştiriyi kabul etmişti arkadaş. Evet doğru söylüyorsun demişti.
Peki aslında işte bireysel şeylerden bahsettiniz ama bir yandan da baktığımızda şey var, böyle bir çalışmanız var. Dicle'ye Zelal adlı bir şarkı çalışması var.
Evet.
Kolektif olarak üretilmiş birçok sanatçı, birçok grup bir araya gelerek seslendirdiği bir çalışma var. Nasıl çıktı?
Onu da son zamanlarda biraz sanatçıların aslında bireysel ve bencilliğinden kaynaklı biraz onu eleştirdiğimiz için aslında son zamanlarda biz mesela Hevra'daki arkadaşlarla, gruptaki arkadaşlarla birlikte biz bunu tartışıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Hani neden Koma Berxwedan gibi, Koma Ahmet gibi, Koma Ravşen gibi mesela ekipler yıllar önce çok güzel beraber bir araya gelip kaliteli müzikler yapmışken günümüzde neden herkes bireysel müzik yapıyor ya da neden biz bir araya gelemiyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Hani kendimize katarak bu eleştiri yaptık. Yani neden biz bir araya gelemiyoruz? Bu şekilde bir karar vererek biraz da Kürdistan coğrafyasını anlatan birlikte güzel bir çalışma yaptık ve çok da güzel bir çalışma oldu.
Hı hı.
Biz Hevra'yla çalışmaktan da çok keyif aldık. Gölge'yle de öyle, MKM'deki arkadaşlarımızla birlikte. Bence çok güzel kolektif bir çalışma oldu.
Hı hı.
Keza toplumda aynı şekilde sahiplendi. Yani bu bizi çok mutlu etti.
Hı hı. Aslında böyle yavaş yavaş programımızın da sonuna doğru geliyoruz. Var mı önünüzde çalışmalarınız, bir albüm hazırlığı var mı? Ya da yeni bir şarkı geliyor dediniz.
Evet, yeni şarkı.
Penaber dışında var mı?
Penaber dışında da yine Söz Müzik Bana Ait Aktı Bejim diye bir eser var.
Hı hı.
Onu da bir 2-3 hafta içerisinde yayınlayacağız. Sonrasında tabii Penaber'i yayınlayacağız. Penaber'i biraz daha 1-2 ay sonrasına bıraktık.
Hı. Hı hı.
Ayrıca Şehit Argeş'in okuduğu Darajini eserinde yakında Kom Müzik etiketiyle paylaşılacak.
Hı hı. Hı.
Hayırlı olsun diyelim biz de.
Teşekkür ederim merhabalar.
Bir an önce sevenleriyle buluşsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada programımızı da kapatırken aslında küçük bir rica olarak sizden bir şarkıyla daha kapatalım. Hem renk kattınız hem de böyle güzel bir coşku kattınız gerçekten Başka Sanat programına da.
Tabii ki.
Tekrardan çok teşekkür ederiz Başka Sanat programına katıldığınız için, programımıza konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Başka Sanat programının bu haftaki konuğu Azad Karahan'dı ve kendisine bağlamasıyla eşlik eden Hasan Bitik hocamız da bizlerle birlikteydi. Ve kendileriyle kapanışı yapacağız. Bir şarkıyla bizlere veda edecekler. Haftaya Başka Sanat'ta yeniden görüşmek üzere.
Ez emerikin nikin, hanananana naz emerim. Ez emerikin nikin, cananana naz emerim. Xwediye şure bişirrikim, hananana naz emerim. Düjmin reşerdikim, cananana naz emerim. Ez emeri qemerim, hananana naz emerim. Ez emeri qemerim, cananana naz emerim. Ez xwediye şûrê zerim, hananana naz emerim. Li pê dijmin digerim, cananana naz emerim. Saat kaç kaldı?